Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte modern dünya İtalya ile Roma İmparatorluğunu formlamaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi ben hemen gördüğünüz gibi dakika bir gol bir videoya girdim. Neden girdiğimi sormayın işte ya, başlarda konuşurum ama şu anda değil yani. Hızlıca zaten içerik yetiştirmeye çalışıyorum size. Neyse ya, ben videoya geçeyim. Arkadaşlar bu videoda başta da dediğim gibi İtalya ile Roma İmparatorluğunu kuracağız arkadaşlar. Bu yolda önümüze çok büyük engeller çıkacak. Almanya, Fransa, Birleşik Krallık, Rusya gibi. Ama arkadaşlar bunların üstesinden gelebileceğimize inanıyorum. Bu da zaten denemediğim bir şey değil. Teknoloji puanlarının hepsini niye şeye verdiğimi düşünüyorsunuzdur. Ekonomi büyümesine. Arkadaşlar ben bunu daha önceden de denedim ve işe yarıyor gerçekten de. O bütün puanları siz ekonomi büyümesine verince ekonominiz bir anda fırlama yapıyor. Denendi, onaylandı. Denenmeden bir işe bulaşılmadı arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz ki biz Roma İmparatorluğu'nu formlayacağız. Bunun için de önce içimizdeki enklavları yok etmemiz lazım, değil mi? Mesela Rimini ve Vatikan, değil mi? Arkadaşlar çok hızlı seferler yapacağım. Durduramam ki şu anda.
İnternet şifreniz ne?
Ne acı?
İnternet şifreniz.
Ha, internet şifremi? Ben bilmiyorum ki onu, Mehmet Emin'e soracağım.
Mehmet Emin nerede?
İçeridedir. Arkadaşlar yanımda da bir arkadaşım var. Kusura bakmayın. Soru sordu, onu cevapladım. Mehmet Emin içeridedir. Git de sor.
Şuraya işte ben barkod okutmakla başlıyor.
Ha, o zaman okutsana. Evet arkadaşlar, Rimini ve Vatikan'ı aradan çıkarttık. Sıradaki hedefimiz de arkada. Evet, bir anda orada savaş şeyini görünce bir şaşırdım arkadaşlar. Neyse, şu anki hedefimiz arkadaşlar tabii ki de Tunus olacak. Ki Tunus da zaten Roma İmparatorluğu için önemli bir memleketti diyelim. Ve Tunus'un gücü de yani çok da güçsüz bir devlet değil. Ben de tabii Tunus'a ilk savaş açtığımda şaşırmıştım ama yani böyle bir orduya bile ben Tunus'u adını unuttum. Kapitüle etmekte zorlanmıştım arkadaşlar. Ve buradan ve Lecce'den çıkaracağımız yeni orduyla Tunus üzerine harekat düzenleyebiliriz. Hele bir Tunus'u fethedelim. Ondan sonrasında Tunus'tan Roma İmparatorluğu için almamız gereken yerlere bakabiliriz. Şimdi arkadaşlar düşünsenize şey yapıyormuşum, geliyormuşum buradan. Yönetim biçimini değiştir.
Roma ama monarşi değil. Roma İmparatorluğu neyle yönetiliyordu? Roma İmparatorluğu'na geçiş yokmuş. Tüh, Roma İmparatorluğu'nu kurduk diye şey yapamayacaktım. Roma İmparatorluğu'nu kurmak için gerçekten toprakları O bana az önce 62 binlik bir ordumu çıkarttıydı. Oğlum valla bu nasıl bir güç be? Ya Tunus güçlü. Tabi gerçek hayatta laf etmeyeceğim. Ama gerçek hayatta öyle çok da bir gücünün olduğu söylenemez diye biliyorum ben Tunus'un. Ve Tunis. Tunus'un başkenti Tunis'e çıkartmamızı, saldırımızı yaptık ve Tunus'un muhtemelen bu tur kapitüle olacağını düşünüyorum dedim ve diplomasi Roma İmparatorluğu. Evet, şuradaki iki toprak hariç her yer. Evet. Hemen barışa gelelim. Şuradaki iki toprak hariç diğer yerlerimizi topraklarımıza katalım. Orayı da Tunis'e bırakalım arkadaşlar. Tabi Tunus'u Roma İmparatorluğu'nu kurduktan sonra böyle bırakmayacağız. İşgal edeceğiz. Dünyayı fethedeceğiz. Umudum ki öyle. Arkadaşlar muhtemelen bu videodan sonra 2 ay falan gene video gelmeyebilir. Yani bu konuda benim yapabileceğim bir şey yok. L, G, S diye bir bela var önümde. Evet, 55 binlik ordumuzla ne yapalım? Slovenya'ya saldıralım. Slovenya taraflarımıza orduyu götürüyorduk. Nasip Avusturya'ymış. Ne yapalım beyler? Beyler dediğim için kusura bakmayın. Benim sınıfım sadece erkek olduğu için ben hep böyle herkese beyler diyorum. Yani nasipte ne varsa onu yapacağız. Gördüğünüz gibi biz ne için çıktık yola? Slovenya. Kim geldi önümüze? Tıpış tıpış Avusturya. Ya kardeş, sen tamam hırsa gelmiş olabilirsin demişsindir ki bu savaş ilan etti, benim bunu durdurmam lazım. Hemen bir koalisyon savaşı ilan etmeliyim demiş olabilirsin ama senin karşında gözü kara bir İtalya var.
Ama öyle mi?
Nasıl ki Fatih Sultan Mehmet de Roma'yı kurmak istiyordu ve önüne gelen bütün devleti yıktı. Ben de öyle olacağım. Ben de Roma'yı kurmak istiyorum. Ve ben Roma'nın başkenti İtalya, Roma'nın şu anki varisi olarak kurmak istiyorum. Öyle düşünün yani. Evet, Roma İmparatorluğu'nun Avusturya topraklarını da savaş tazminatı alabiliyor muyum? He, alabiliyorum. Neyse, azıcık savaş tazminatı da alak. Ve Roma İmparatorluğu'nun Avusturya topraklarını da Avusturya'nın önümüze tıpış tıpış gelmesiyle almış olduk. Ama Viyana'yı alamadık. Ya ekonomik merkezi alamadık. Sen daha ne anlatıyorsun? Viyana'ya giremedik ya. Neyse, hala önümüzde Paris var, Berlin var, Bern var, İstanbul var. Dut, dit, dut, dit, dut, dit, dit. Sırada arkadaşlar canım istiyor Arnavutluğu fethedeceğim. Çünkü neden olmaz? Ben böyle ada seferleri yapmayı seviyorum arkadaşlar. Ben de bilmiyorum ama böyle kendi toprağımın öte kıyısındaki devlete saldırmayı seviyorum. Türkiye'de de aynı, İtalya'da da aynı, Tunus'ta da aynı. Tunus'la hiç oynamadım ama bir gün belki sizinle oynarım, ne malum. Arkadaşlar bu arada babamdan izini kopardım. Age of History 3 indirebildim ama birazcık kötü Age of History 3. Age of History 3 videolarının gelmesini istiyorsanız da yapacağınız şey basit abi. Beğeneceğiniz, like atacağınız, abone olacağınız, yorum yapacağınız. Bu yani. Evet ve sırada hoppa malları araştırmaya yatırım yapacağım. Çünkü neden olmasın? Ben böyle ikisi bir arada yatırımlar yapmayı da seviyorum. Ben Age of History'yi seviyorum arkadaşlar. 9. olduk, 8. olduk. Neden 9. olduk az önce? Çünkü hayvan gibi ordumuz var. Age of History'de ordusu olan devletleri sevmiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ekonomimiz öyle çok da kötü olmadı. Oyuna başladığımızda farkındaysanız ekonomimiz, gelirimiz 68 bindi. Ordularımızı dağıtınca 94 bin oldu. Sıradaki hedefimiz ne olsun? Kıyı ötesi sefer yapalım. Malta. Çok kıyı. Malta bu arada tam kıyı ötesi ha. Ama arkadaşlar Malta'da önemli bir ada yani sonuçta. Ada. Bundan sonra <laughs> Kıbrıs'a saldıracağım. Şimdi ne demişler? Akdeniz'in hakimi, Akdeniz'in hakimi olmak isteyen adam Kıbrıs'ı fethetsin. He, Kıbrıs. Ben öyle diyorum Kıbrıs'a. Şu 8000'lik orduyu da hemen yollayalım kardeş Roma'ya. Ve Roma İmparatorluğu'nda Kıbrıs var. Sıradaki sefer Kıbrıs adası.
Allah seni öldürsün.
Ne oluyor lan?
Telefona baktım.
Oğlum Eymen düzgün dua et la, iyi misin oğlum? <laughs> Allah seni öldürsün ne lan?
Reis matematiği güzel yapmış.
Neyse arkadaşlar, İsviçre savaş açtı, evet. Gene yola çıktık.
Mozaik zor bu.
Neyse arkadaşlar, ben yine de o Kıbrıs'a gideceğim. Evet, mozaik zor bilirim.
10.
Arkadaşım da yanımdan denememi gösteriyor mozaik zor diye. Ama mozaik cidden zor ya. Beni izleyen 8. sınıf var mıdır? Yoktur muhtemelen. Çünkü 8. sınıflar video izlemiyor. Ama ben video çekiyorum. Ben böyle bir 8. sınıfım. Bu arada Emir, ben videoya başlayıp kaç dakika olmuştur?
10. 5 pardon 5.
5 dakika. Ben yavaştan videoyu kapatayım ya.
Ne diyor oğlum?
Başka türlü de yüklenmesi çok uzun falan sürüyor. Neyse arkadaşlar, birazcık savunmada kalalım. Tamam. Ek destek birliklerimiz geldi zaten. Arkadaşlar short videoları da çekeyim mi? Ben öyle çok short sevmeyi seven bir insan değilim.
Short mu ne diyor oğlum? Gel oğlum ben seninle konuşmuyorum ya.
Emir, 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 Emir.
Avustralya aldın mı bu arada?
Avustralya mı?
Avusturya'ya.
Ha. Arkadaşlar bu yandaki Emir var ya, o da ageofhistory 2 bağımlısı. O da oynuyor böyle oyunları.
Evet kendisi.
Kendisi az önce kanal açmaya kanal verdi. Karar verdi. Emir sesini kıs ve arkadaşlar oy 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 ilerlemelerimiz başladı. Fethediyoruz Bern'i. İşgal birlikleri giriyor Bern'e. Oley. Bakalım neleri alacakmışız. İsviçre'nin tamamı benimmiş. Aldık ve Roma yolunda çok büyük adımlarla ilerliyoruz, ilerliyoruz. Roma'yı kuracağız. Dünyayı fethedip buraların hakimi olacağız. Akdeniz'de bizden habersiz tek bir kuş bile uçmayacak. Akdeniz'de bizden habersiz bir balık bile oltaya takılmayacak. Akdeniz'de bir tek bizim hakimiyetimiz sürecek, sürecek Roma İmparatorluğu.
Hemen şöyle ordularımızı yollayalım Roma'ya. Fethedeceğim şimdi Kıbrıs adasını da. Hemen bu kadar orduyu yollayalım Kıbrıs'a. Sen kimsin? İrlanda, sen beni ne yapacaksın da? Eymen sesini kıs. Hemen şu 108 bin orduyu. Oğlum ben bu 108 bin orduyla Mısır'ı fethederim la. Jas var kuçu fıçı kıçı. Jas var kuçu fıçı kıçı. İngilizcem de çok iyidir arkadaşlar. Hop. Hop hop. Abi bütün Kıbrıs eyaletlerine çıkartma atıyorum be. Bap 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 bip bip bop bop bap. İşte abi İtalyan gemilerinin gücü adına. Buranın puanı mı artmış lan? Şimdi KKTC, Türkiye Cumhuriyeti Kuzey Kıbrıs Rum Yönetimi. O neydi be? Nasıl bir cümleydi be? Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti Rum Yönetimi. Mükemmel cümle o. %97'li. Arkadaşlar adamlarda iki tane ordu bastık diye hemen şey, biz onlar danış. Hemen asimile. <gasps> Türkiye'ye ne oluyor?
Türkiye bizim vatanımız.
Don don den den don don den. Türkiye'ye böyle şeyler olamaz. Hemen Yunanistan'ın tamamını mı?
Roma İmparatorluğu için Türkiye'yi fethetmek zorunlu mu?
Evet.
Hayır dedim.
Lan! Ben de ne zaman gelecek bu savaş diyordum. Neyse arkadaşlar, madem öyle de bu videodan bu kadar olsun.
Ya niye?
Lan beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve bye bye.
Kız dedi şaka bana.
Ve adamlar bana